Yeleklerde, şallarda, bebek battaniyelerinde, yani dediğim gibi istediğiniz her türlü tığ işi örgünüzde rahatlıkla uygulayabilmeniz mümkün. Ben sizlere şöyle modeli Alize'nin simli şal ipiyle anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve tığ numaram da 2, <clears throat> 1.75 milim. Şimdi tığ işi bir örgü modeli olduğu için öncelikle küçük bir zincir hazırlamam gerekecek. Zincirimi hazırlarken de küçük bir hatırlatma geçeyim arkadaşlar. Kanalıma ilk defa geldiyseniz, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif yaparsanız paylaştığım modellerden haberdar olursunuz. Yorum beğeniyle de kanalıma destek verirseniz beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Şimdi şöyle belli bir miktar zincirimi hazırladım arkadaşlar. Tığımı ipimi alıyorum. Geri doğru geliyorum. 5. zincirimden, yani ben kendi çekmiş olduğum zincirin boyutuna göre 5. zincirimden bir tane ikili trabzan yaptım. Diğer zincirimden yine bir trabzan yaptım. Burada arkadaşlar yan yana toplamda ben 7 tane trabzan yapacağım ve modeli lastik üzerine kuracağım. Sizler isterseniz bu trabzan sayısını çoğaltabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Ben model anlatımı yapacağım için bana 7 tane yeterli olacaktır. Şimdi modelimi şu şekilde tekrar döndürüyorum. 3 tane zincir çekiyorum. İlk trabzana atlıyorum. İkinci trabzan tepesinden yine bir trabzan yapıyorum. Ve trabzanlarımı bu şekilde ilerletiyorum. Ben şimdi bu işlemi tekrarlayarak arkadaşlar sıralarımı ilerleteceğim. Ve model için kaç adet trabzanımız gerektiğinin de bilgisini size vereceğim. Şimdi bu şekilde ben <laughs> lastiğimi biraz daha ilerleteyim arkadaşlar ve ondan sonra modelin devamında buluşalım. Şimdi arkadaşlar bakın ben lastiğimi bu şekilde ilerlettim. Ama arkadaşlar şimdi burada size sayı veremiyorum. Modeli nasıl kuracağız onu hemen anlatayım kısaca. Şimdi burada zincirimizi çektik. Lastiğimizi hazırladık. Zincirimizi çektik. Tığımı da yanıma alayım. Bakın şu 1, 2, 3. boşluktan model kuracağız arkadaşlar. Arada 2 tane boşluk vereceğiz. Sabitleyeceğiz. 2 tane boşluk vereceğiz. Model kuracağız. 2 tane boşluk vereceğiz. Sabitleyeceğiz. 2 tane model, 2 tane atlıyoruz. Bir tane model ve en sonunda tam şu alta modeli sabitliyoruz. Yani aslında her model için trabzan hazırladığımda modelin gerekli trabzan sayısı değişebiliyor arkadaşlar. O yüzden size belli bir rakam verip de, yani belli bir sayı verip de kafanızı karıştırmak istemiyorum. Çünkü yanlış olabiliyor. Yani ben de yaparken yanlış oldu. Dediğim gibi buradan başlıyoruz. Model kuruyoruz. Sabitliyoruz. Her üçüncü sırada model kurup sabitleme işi yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapacağınız örgüye göre lastiğinizi sizler de garanti olması açısından bu şekilde devam ettirebilirsiniz.
Ben şimdi hemen şöyle modelimi kurayım arkadaşlar. Şimdi bakın tam kenardayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Dediğim gibi 2 tane sıra atlıyorum. Üçüncü boşluğa giriyorum. Yalnız bakın burada şöyle uzunca bir ilmek alıyorum. Ve buraya bir tane şöyle uzunca trabzan yapıyorum. Tığımı tekrar ipe aldım. Tekrar aynı boyda olmasına dikkat ederek ikinci trabzanımı yapıyorum. Tekrar aynı boyda olmasına dikkat ederek üçüncü trabzanımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu şekilde bu yuvadan, yani üçüncü yuvadan bu şekilde tam 10 tane trabzan hazırlıyorum ve ondan sonra modeli ilerleteceğim. Ben dediğim gibi 10 tane trabzanımı hazırlayayım ve diğer tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi aynı boyda yapmaya çalıştım. Tam 10 tane uzunca trabzanımı hazırladım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Az önce başta söylediğim gibi 2 tane trabzan sırasını atlıyorum. 3. trabzan sırasına bir tane sık iğne yapıyorum ve zincirimi sabitliyorum. 1, 2, 3, tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Yine başta söylediğim gibi 2 boşluk atlıyorum. 3. trabzan tepesinden, yani boşluğundan giriyorum. Yine şu şekilde uzunca bir trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Şöyle biraz gerdiriyorum ki boyları aynı olabilsin arkadaşlar. Trabzan boylarımız aynı olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bunu tekrar hatırlatıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. trabzanımı da aynı şekilde hazırlıyorum ve burayı da bitiriyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum tekrar. 2 trabzan sırası atlayıp üçüncüye sabitliyorum. Şimdi tekrar burada 4 zincir çekeceğim. 3. trabzan boşluğundan, sırasından yine 10 tane trabzan yapacağım. Devamında buluşalım. Modeli böyle ilerletelim. Yine bakın 10 tane trabzanımı hazırladım. Yani şöyle yelpaze görünümü oluşturmuş oldu. Şimdi burada 1, 2 tane tığımı ipimi doluyorum. Ve bakın şurada Son trabzanı yaptığımız zincir var. Hemen onun içine giriyorum. 2, 2 ve 2 şeklinde uzunca bir trabzan yapıyorum. Burada da gördüğünüz gibi 5 tane zincir çekip yukarı o şekilde çıkmıştık. Şimdi burada da bu şekilde trabzanlı yukarı çıktıktan sonra modelimi döndürüyorum bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum ve bu yapmış olduğum trabzan tepesine girdim. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi arkadaşlar sık iğneler gideceğiz fakat bildiğimiz sık iğneler değil. İlk trabzan tepesine giriyorum. İkinci trabzan tepesinden tığımı çıkartıyorum. Sık iğne yapıyorum. İkinci trabzan tepesinden giriyorum. Üçüncü trabzan tepesinden çıkartıyorum. Bu şekilde şimdi 3 ve 4'ten bu şekilde arkadaşlar trabzanların tepelerinden yana doğru alarak tığımızı sık iğnelerle son trabzana kadar gidiyoruz. Aynı şekilde en son trabzanımıza da yapıyorum ve bitiriyorum. Şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Şimdi buradan karşıya geçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Şimdi burada yine trabzanlarım var. İlk trabzanın tepesinden yana doğru tığımı alarak ikincinin tepesinden çıkıyorum. Tekrar yine aynı şekilde aynı işlemi yapıyorum. Yani sık iğnelerimizi bildiğimiz klasik sık iğne değil de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arka taraftan da nasıl göründüğünü de göstereceğim arkadaşlar size. Farklı bir görüntüsü oluyor. Kabartmalı bir görüntü haline geliyor arkadaşlar ve daha güzel duruyor. Bakın şöyle göstereyim. Diğer yüzden de görünüşü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ben yine 6 tane zincir çekip karşıdaki modelimin tepelerine de aynı şekilde sık iğnelerimi dolduracağım. Ve şurada köşede tekrar sizlerle beraber modelin diğer sırasına geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın burayı da tamamladım. Aynı şekilde yandan alarak sık iğnelerimi hazırladım. Bir tane sık iğne de tam şuraya köşeye yaptım arkadaşlar. Yani burada çekmiş olduğum 5 zincirin en tepesindekinden.
Modeli şöyle döndüreyim. Bakın bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Diğer sırayla devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığımı ipimi aldım. Şimdi buradaki sık iğnelerin tam ortasındakinden trabzan yapacağız arkadaşlar. Şimdi o yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bakın tam ben ortalıyorum trabzanlarımı. Yani daha doğrusu sık iğnelerimi. Bunu katmıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu tarafta da 4 kaldı. 5.ye giriyorum arkadaşlar. Ve buradan uzunca bir trabzan yapıyorum yine. Tekrar ikinciyi yapıyorum. Buradan yani 9 trabzanın tam ortasındakinden 5.'den ortalayarak 10 tane trabzan yapıyoruz. 6, 7, 8, 2 tane daha yapacağız arkadaşlar. Trabzan boylarınıza dikkat edin arkadaşlar. Ben kamera altında düzgün yapamamış olabilirim ama sizler benim gibi yapmayın. Şimdi karşıya nasıl geçiyorum? 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve bir altta yapmış olduğum 5 tane zincirden şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip artık şuradaki diğer modele geçip yine 5. sık iğneden bu şekilde yelpaze şeklinde uzunca trabzanlar yapıyorum. Modeli bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Yani aslında modelimiz iki sıralık çok kolay bir model. Çok da hızlı ileri gider. Ben şimdi böyle ufak bir parça üzerinden anlatımı yapmaya çalıştım. Bakın diğer yüzü de aynı şekilde modelle gibi duruyor arkadaşlar. Yani iki taraflı da kullanabilirsiniz modeli. Sizin için bir de ilerletilmiş halinde çalıştım. Daha açık renkli bir ipte hazırladım arkadaşlar onu. Yan yana biraz daha fazla model kurdum. Şöyle gördüğünüz gibi model ilerledikçe böyle çok güzel bir şekil alıyor arkadaşlar. Diğer yüzünü de göstereyim buradan hemen. Bakın dediğim gibi iki taraflı da kullanabilirsiniz modeli.